Mahallede meczup olarak bilinen bir garip camiye gider. Belli ki namaz kılacak. Ama oturmaz. Meraklı ve şaşkın gözlerle etrafı süzer, dolanır. Bir oraya, bir buraya. Her köşeye dikkatlice bakar ve hızla çıkar gider. Az sonra sırtına bağladığı odunlarla tekrar gelir camiye ve tam namaza başlamak üzere olan cemaatle birlikte saf tutar. Fakat sırtındaki odunlarla güç bela bitirir namazını. Eğilip kalktıkça yere düşen odunlar, çıkardığı ses cemaati hayli rahatsız eder. Nihayet biter namaz bitmesine. Fakat her kafadan bir ses çıkar. Herkes mırıldanmaya, adama söylenmeye başlamıştır bile. İmama kadar ulaşır sesler, hafiften tartışmalar. İmam aynı mahalleden, bilir az çok garibin halini. Şefkatle yaklaşır meczubun yanına ve der ki, oğlum böyle namaz mı olur sırtında odunlarla? Sen ne yaptın? Hem kendini hem de çevreni rahatsız ettin bak. Bir daha namaz kılmaya yüksüz gel olur mu? Bunu duyan meczup melül mahzun ama manalı bir bakışla sorar. Adetiniz böyle değil mi? Ne adeti der hoca. Cemaat de toplanmış, merak ve şaşkınlıkla olayı izlemektedir o sıra. Der ki meczup bu kez, hocam ben namaz kılmak için girdim camiye. Şöyle kendime uygun bir yer ararken içeridekilere baktım, gördüm ki herkesin sırtında bir şeyler var. Zannettim ki adet böyledir. Ben de şu odunları yüklendim geldim. Ne kızıyorsun? Kızacaksan herkese kız. Tek bana değil. Hoca şaşırır. Benim sırtımda da mı var? Der. Evet der meczup. Hepinizin sırtı yüklü. Cemaatte ise hafiften deli işte manasına bıyık altından gülüşmeler başlamıştır. Meczup bu kez öne atılır ve tek tek cemaati işaret ederek saf bir çocuk gibi heyecanla bağırır. Bak, bunun sırtında mavi gözlü bir çocuk. Bunda kocaman bir elma ağacı vardı. Bunda kırık bir kapı, bunda bir tencere yemek, bunda kızarmış tavuk, şunun sırtında yeşil gözlü esmer bir hatun, bununkinde de yaşlı annesi vardı. Sonra iki elini yanlarına sallar başını, sallar ve umutsuzca boş yok, boş yok hiç diye tekrarlar. O böyle söyleyince herkes dehşet içinde şaşkınlıkla birbirinin yüzüne bakar. Aynen doğrudur dedikleri çünkü. Kimi doğacak çocuğunu düşünüyordu namazda, kimi bahçesindeki meyve ağaçlarını, biri onaracağı kapıyı, diğeri lokantasında pişireceği yemeği. Biri açtır, aklında yiyeceği tavuk, diğerinde bakıma muhtaç annesi vardır.
Peki söyle bakalım bende ne vardı der bu kez hoca endişeyle. O da der ki zaten en çok da sana şaşırdım hocam. Sırtında kocaman bir inek vardı. Meğerse hocanın ineği hastaymış. Öldü mü, ölecek mi diye düşünürmüş namazda. E ne demişler? Harabat ehlini hor görme zakir. Defineye malik, viraneler var. Bildirince bildiren, gönül gözüyle görebilen görüyor.